Herkese merhabalar arkadaşlar Eğitim ve Bilgi Akademi'ye hoş geldiniz. Ben Tura. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte inkılap tarihinden birinci üniteyi işleyeceğiz. Birinci üniteden bir kahraman doğuyor. Öncelikle uyanan Avrupa ve e, sarsılan Osmanlı, tükenen Osmanlıyı işleyeceğiz. Sen Mustafa Kemal'in hayatına bir giriş yapacağız. Fakat Mustafa Kemal'in hayatını detaylı olarak başka bir videoda işleyeceğiz. Bu videoda sizi sıkma bak adına e, kısa kısa yapacağım. Hem zaten yüklenmesi açısındandı. Çünkü hem kısa kısa yapınca hem siz izlerken sıkılıyorsunuz. Hem de ben de çekerken yorulmuyorum. Neyse. Ee, devam edelim. Ee, okuyalım. Şuradan bir büyüterek okum okumaya başlayalım. Ee, Derslik.com'dan alınmıştır. Bu içerik Derslik.com'dan alınmıştır. Başlayalım. Ee, böyle bildirmek zorundayım. Yoksa e, yasal nedenlerden dolayı telif yiyorum. Neyse. Başlayalım. Birinci ülke bir kahraman doğuyor. Uyanan Avrupa ve tükenen Osmanlı. Uyanan Avrupa, tükenen Osmanlı. Sarsın Osmanlı. Orta çağda Avrupa her anlamda Türk İslam medeniyetinin gerisindeydi. Avrupa'da özgür düşünce ve bilim skolastik düşünce nedeniyle gelişememişti. Kilise ekonomi ve siyasi gücü eline bulunduruyordu. Skolastik düşünce, zaten adı adından da anlıyorsunuz arkadaşlar. Skolastik düşünce orada cevabı olacak. Katolik kilisesinin egemenliği altında olan bilime kapalı dünya dayalı düşünce. Ortodokslar öyle yapar mı bilmiyorum ama bu Katolik kilisesi Katolikleri yönetir. Belki Ortodokslar daha yerde bilmiyoruz da neyse. 15. yüzyılda şey skolastik düşünceden biraz bahsedeyim. Kilise ne diyorsa doğrudur. Adı üstünde skolastik yani sıkıyor insanı. Kilise mesela diyor ki işte kediler uçabilir. Sen diyeceksin ki kediler uçabilir. Kilise diyor ki mesela Eğitim ve Bilgi Akademi'ye abone olup like atacaksınız. Siz mesela, siz, mesela kilise diyor ki Eğitim ve Bilgi Akademinin bu videosunu, bu videosunu beğenip like atıp ve Eğitim ve Bilgi Akademi kanalına abone olacaksınız. Mutlaka abone olacaksınız ve like atacaksınız bu videoya. Veya diyor ki e, kilise, işte e, mutlaka bu videoyu bir yerlerde paylaşın ki arkadaşlarınızla bilgilensin diyor. Mutlaka paylaşacaksınız. Neyse devam edelim. 15. yüzyılda Avrupa'da yaşanan gelişmelerden biri de coğrafi keşiflerdir. Coğrafi keşifler sonucu okyanusları açan Avrupalı devletler hem Amerika kıtasını keşfettiler hem de doğanın zenginlik kaynağı olarak bilinen Hindistan'a denizden ulaştılar. Keşfedilen bu bölgedeki kaynakları kendi ülkelerini taşıyarak zenginleştiler. Arkadaşlar bu Kristof Kolomb denen arkadaş var ya tabi ondan önce Viking'ler hatta ondan da önce piri keşfetmişti Amerika'yı. Neyse. Birileri keşfetti fakat rağbet görmedi. Vikingler keşfetti fakat at, at koyamadılar. Kristof Kolomb gidiyor. Amerika'yı keşfediyor. Fakat Amerika'yı keşfettikten keşfettiği Amerika olduğunu kendisi de bilmiyor. Şöyle ki Hindistan'a e, ulaşması için ona o önce ikinci Bayezid'e geliyor. Bizim ikinci Bayezid'imize. Diyor ki e, padişahım işte sevgili hükümdarım. Şey, sayın hükümdarım. Dünya bilmediğiniz gizemlerle doldur. Ona büyük bir gibi verimli olacakları izleyin. E, Yıldırım Bayezid Ey hayalperest kendine derece diyen sefil. Dünya bu gördüğün kara ve sulardan ibarettir. Daha başka nasıl düşünebilirsin? diyor. Sonra o da İspanya Kralına gidiyor. İspanya Kralı da bu Kristof Kralım ikinci diyor bedava yapayım diyor bedava. Zaten şey yapacak para alacağını düşünüyor. Fakat sonra İspanya Kralına gidiyor. İspanya Kralı'ndan 3000 bin duka altın istiyor. E, bu dünya keşfetmesi sonucunda İspanyollar da o kişi e, Christoph büyük bir gemi yapıp her ay 300 bin 3000 duka altın veriyorlar. Sonra arkadaşlar 3000 duka altın alıyor böyle gidiyor Amerika'yı keşfediyor. Fakat orayı Hindistan zannediyor. Hindistan keşfettiğini. O yüzden oraya Hindistan anlamında India diyor. India. Hatta bugün bile Amerika yerleri demek için American Indian Territories istenir Yani Amerikan Hint yerleri. Fakat onlar belki Hint'in ne olduğunu bile bilmiyorlar. Hani ya Amerikan yerlerini bahsediyorum. Kızıl deriler falan. Neyse. Eee işte böyle oluyor ve ikinci Bayezid sonradan çok pişman oluyor. Çünkü zaten denizlerde İspanya ile bir rekabet var. ve Christoph Konop da artık İspanya'yı güç kazandırınca ikinci Bayezid şey üzülüyor. Keşke yapsayım diyor ama her zaman dediğimiz gibi ne son pişmanlık fayda vermez. Avrupa'da ekonomik bir kalkınmayla birlikte bilim, sanat ve edebiyat da hızla gelişti arkadaşlar. Bu gelişmenin yaşadığı yaşandığı yer yaşandığı döneme Rönesans adı verildi. Rönesans yeniden doğuş demek arkadaşlar. Röne doğu yöne. yeniden sans doğuş yani doğuş yeniden doğuş. Rönesans'ta akıl ve bilim ön plana çıktı ve dogmatik düşünceler sorgulamaya başlandı. Dogmatik, bak dogmatik bile demiyor artık, dogmatik deniyor. Yani öyle bir bıkmışık adamlar artık Katolik Kilisesi saçma sapan fikirlerinden. Tepkiler arttıkça Katolik Kilisesi toplum üzerindeki gücünü ve denetimini kaybetmeye başladı. Mesela ee, ne diyorduk mesela Eğitim ve Bilgi Akademi'nin kanalında abone olup bu videosuna like atacaksınız diyordu. Ama artık etkisi kalktığı için insana like atması da olur. Ama yine de siz like atın arkadaşlar ve kanala abone olun. Nihayet reform adı verilen sürecin ardından Katolik Kilisesi kendisini düzeltmek, siyasi ve ilmi alanlarda elini çekmek zorunda kaldı. Tüm bu geçmeler sayesinde reform arkadaşlar şey yeniden düzenleme demektir. Ref o ref yani düzen şey ref yeniden or form yani ref re reply ya da neyse de boş verin. Re replying yani yeni düzeltmesi. şey kısaltması form yani düzenlemek. Yeniden düzenlemek. E, kendisi kendisi düzeltmek siyasi ve ilmi alanlar elini çekmek zorunda kaldı. Artık bilime karışamıyor. Katolik hissesinin baskısından kurtuldu. Avrupalı aklın ve bilimin rehberliğinde Eberlin hızla gelişmeye ve aydınlanmaya başladılar. Aydınlanma çağı denilen bu dönemde bilimsel gelişmelerde hız kazandı arkadaşlar. Avrupa'yı değiştiren önemli olaylar. 1 coğrafi keşifler, 2 Rönesans sırasıyla. 3 Reform. 4 aydınlanma çağı, 5 ve 6'ya dikkat. Sanayi İnkılabı, 5 Sanayi İnkılabı, 6 Fransız İhtilali. Eee Fransız İhtilali Sanayi İnkılabından önceydi. Yok, sonra mıydı? Neyse. Burayı arkadaşlar bence not edin. Yani bir şeyler yapalım burayı. Çünkü bu kısım öyle önemli ki. Neyse tam uzatmayacağım konuyu. Ne yapıyorduk? Bir evet. sanayi inkılabı. 18. yüzyılda ilk olarak in İngiltere'de başlayan sanayi inkılabından daha sonra, daha sonra diğer Avrupa ülkelerine yayıldı. Sanayi inkılabı 18. yüzyılda ilk olarak İngiltere'de başlayan sanayi inkılabı daha sonra diğer Avrupa ülkelerine de yayıldı aletin yani el insan gücünün yerini makineler değil makineler aldı. Buraya niye A yazmışlarsa. Neyse. A diyor arkadaşlar. E bu arada makine değil makine. Evet. Kol gücünden makine gücüne geçiş sağlandı. Buhar gücünün makinelerde kullanılması sanayi inkılabının başlamasında etkili oldu. James Watt adlı kişi. James Watt adlı bir kişi. Bir mucit. Ee, buhar makinesi icat ediyor. Buharla çalışan bir makine. Bu sayede bu fabrikalar, arabalar araçlar, trenler her yerde kullanılıyor. Aranızda hiç bu hali tren mıdır? be annesi babası. Ben hiç bilmedim. Benim tek tren yüksek hızlı tren. Neyse. Devam edelim. Şanay inkılabının sonuçları. Üretim ve tüketim arttı. Ham madde pazar ihtiyacı ortaya çıktı. Çünkü artık daha fazla... Daha hızlı üretebiliyorlar. E daha hızlı üretince kaynak daha hızlı bitiyor. E o ürünleri yenisini üretmek için daha fazla ham madde gerekiyor. Yine bu elde kalan ürünler. Şimdi bir şehrin mesela e, ee, bin, bir şehirde mesela 10 bin kişi yaşıyorsa üretimin hani her kişiye 3 tane düştüğü söylesek 30 bin tane üretim yeterdi değil mi? Hani encik olarak her kişiye 3 tane düştüğü düşünsek 30 bin tane üretim yeterdi. Fakat şimdi artık üretim ucuz ve bol. E ihtiyaç fazla Mesela 30 bin üreteceklerken 100 bin üretiyorlar. E, kalan bir şeyin ihtiyacını zaten 30 bini karşılıyor. 70 bini biz ne yapalım? İşte bu yüzden bunu satacak pazarlar aramaya başladılar. Bugün bir öyle değil midir? Neyse şey önceden şehirlerden köylere göçler vardı. Şimdi köylerden şehirlere göçler var. Çünkü artık köyde tarım hani makineler alınca çiftçi işsiz kaldı. Böylece şehirlere geldim. Uluslararası ticaret gelişti ve sömürgecilik ortaya çıktı. Sömürgecilik güçlü olan bir devletin güçlü olan bir devleti yeraltı ve yerüstü zenginlikle bakan ele geçirmeye çalışmasıdır o devletle de siyasi o devlet ile siyasi ve ekonomik çıkar elde etmesidir. O devletli de siyasi siyasi ve ekonomik çıkar elde etmesidir. Aa bu şey değil mi ya? E, İngiltere ve Fransa. Tanıdık geldi değil mi size? Bakın sömürgecilik. Sınav inkılabı Osmanlı Devleti'ni hem ekonomik hem de siyasi açıdan olumsuz etkilemiştir. Sınav inkılabı sonucu ortaya çıkan sömürgecilik Birinci Dünya Savaşı'nın en önemli sebeplerinden birisidir. Sanayi İngilabı. Neyse şöyle geçelim şu tarafa. Sanayi İngilabı'nın Osmanlı Devleti'nin etkileri. Avrupa'da başlayan Sanayi İngilabı'na Osmanlı Devleti ayak uyduramıyor. Avrupa Devletler hızla sanayileşirlerken Osmanlı Devleti hala eski yöntemlerle üretime devam ediyor. Yap. Siz böyle bir rekabet edebilir misiniz? Mesela çocuğun biri sınıfta çok hızlı yazıyor. Siz yavaş yavaş yazıyorsunuz. E çok hızlı yazan çocuk mu hani daha fazla böyle e, vakti olur başka işlerine? Yoksa yavaş yazan sizin mi? O diğer çocuğun. Aynı şekilde böyle bol ve, bol ve ucuz miktar böyle çok bol hızlı ucuz miktar, ucuz üretim yapanlarla pahalı yavaş yavaş üretim yapan. Şimdi Osmanlı üreticisi ucuza satsa yurt dışından geliyor mallar zaten kapitülasyonların etkisi vardı. E, bu yurt dışından gelen mallara kendi e, eğer ucuza satsa, yurt dışından gelen mallara ucuz satsa kendi zarar edecek. Çünkü mesela bir yorgan örüyor, örüyor. E işte elleri, duyusu, e, şey, boyası var, işte dokuması var, harcadığı emek var. Ben de olsam pahalı satarım. Fakat diğerinde hiç emek yok. Neredeyse. Ee, önce ilk kapitülasyon 1453'tü. Ee, Venedik e, Venedik'e verildi. Hristiyan birini parçalamak amacıyla. Fes çıktı. İkinci çıktı. Yavuz Sultan zamanında yok. Kanuni Sultan Süleyman zamanında Fransızlar verildi. Fransa'ya verildi. Gerçi o zaman dost, gerçi o zaman dost birini Birinci Fransuva ile Kanuni. Fakat onun oğlu ikinci Fransız. Yani ikinci Fransuva. Kapitülasyonlardan yine faydalanmasını bildim. Ve de ondan sonra Kanuni vefat etti. Neyse diğer yandan ıı, yok neyse ne diyordum evet devleti hala eski yöntemlerin üretime devam etti. Osmanlı ülkesine yurt dışından ucuz mallar girdi. Kapitülasyonların da etkisiyle Osmanlı üreticisi yurt dışına gelen mallar ile rekabet edemedi ve neredeyse ekonomi iflas etti. Arkadaşlar şimdi kapitülasyon, kapitülasyon hani kapitalizm derler ya arkadaşım. Kapitalizm bu işte. Kapitülasyon. İkisinin de kökü aynıdır. İkisi de aynı işlemi yapar. Biri kaplama, diğeri ayrıcalık demektir. Kapitalizm kaplama, kaplama dediysek de hani üstünü kaplama diye böyle tüm ticari alanını kaplama kapitalizm. Kapitülasyon da ticari ayrıcalık demektir. İkisi de ticaret. İkisi de ticaret anlamına gelen kap şey eee geliyor. Diğer yandan Osmanlı Devleti ilk defa Kırmızı Savaşı sırasında yani 1854'te İngiltere'den dış borcunu almıştı. Alınan borçlar giderek arttı. Devlet Muharrem Karadeniz'iyle borçları ödeyemeyeceklerini ilan etti. Hayır borcu alıyorlar ama borcu e, şey yani israf ediyorlar. Yani Sultan Abdülmecid borçları israf etti. Alınan borçlarla saraylar yapıldı. Her alt için borç alıyorlardı. Mesela e, silah mı alacaklar borç alıyorlardı silah mı üretecekler? Borç alıyorlardı. Eğitim Bilgi Akademi'ye abone olup bu videosa like atacaklardı? Borç alıyorlardı. Borçlarını mı ödeyeceklerdi? Aynen borç alıyorlardı. Yani demem o ki her şeyde borç alıyorlardı. Buna ne Şimdi bu e, devlet Muharrem ile borçları ödeyemeyeceğini ilan edince bu Avrupalıların gözünde oh çok güzel bir e, şey yaratıyor. E, ilgi yaratıyor. Bu nedenle Avrupa devletler de alacaklarına karşılık duyuni umumiye yani genel borçlar idaresini kurdular. Ve Osmanlı Devleti'nin geri kaynaklarına ne kaldılar? 1881. Bu yıl size bir, bir, yerden tanıdık geliyor mu? Tanıdık geliyorsa bir yorumlara yazın. 1881. Mesela işte 100, e, ne diyeyim, 50 ton buğday e, üretti. Hani 50 ton buğday emek verdi Osmanlı. Onun 50 binini bizim borcumuz var diye alıyorlar. İşte ne bileyim işte 10 ton 10 bin ton demir çıkardı mesela. Tabi sadece uyduruyorum şu anda. Belki de sadece uyduruyorum şu anda. Hani tüm kaynaklarına el koyuyor demek istediğim. Mesela 10 bin ton demir çıkarıyorsa 9 bin ton onu alıyorlardı. işte bizim borcumuz var diye. Ama bu borçları bir sene sonra bitiyordu. Dediğim şey o. Fakat sonra bitmedi. Bitmedi diye yine ee, şey... Bu kapitülasyonlar ve azınlıklar her alt kul olarak Osmanlı'nın işine karışıyorlardı. Kapitülasyonu söyledik bir devletin başka bir devleti vermiş olduğu ticari ayrıcalık, ticari imtiyaz yani. Fransız İhtilali 1789. 1789 yılında Fransa'da başlayan halk ayaklanmasıdır. Etkileri çok uz uzun yıllar sürmüş. ve Birçok ülke bu ihtilalden olumlu veya olumsuz etkilenmiştir arkadaşlar. Şimdi Evet. Şimdi Fransa krallık ile yönetilmekteydi. Ha, halk sosyal ya da soysal sınıflara ayrılmıştı. Kral ve çevresi zenginlik içinde yaşarken ha, halk fakirdi. Yani şöyle arkadaşlar. Şöyle bir sınıf vardı. Krallar yani soylular, rahipler e, sonradan gelecek olan burjuvalar yani böyle sömürgecilik yapıp zengin olanlar burjuvalar eee Serfler ve köylüler. Halkla bir sınıf var. Yani hiç böyle bir sınıf olmuş mudur? Mesela hiç tabii halk arasında olmuştur ama hani Türkler yönetilirken hiç sadece yönetenler ve yönetilenler arasında veya dinler arasında böyle bir sınıf olmamıştır. Yani insan işte köklü etkileyebilecek bir sınıflandırma olmamıştır. Mesela işte ne bileyim Osmanlı Devleti'nde ne oluyordu arkadaşlar? Yahudi, Müslüman, Hristiyan, yok Türkler, Müslümanlar, yani İslam, Müslümanlar, Hristiyanlar, Yahudiler ve Türkler. Hani böyle ayrılıyordu. Fakat mesela birine sen Yahudisin dediğinde o kişi eğer Yahudi ise bir şey demez sana. Fakat mesela sen birine köylüsün dersen o adam sana tekme tokatla var. Eski kral artık tepki çekince Fransa aydınları da etkisiyle halk uyanmaya başlıyor. Son olarak da artık vergileri iyice uyanmasınlar diye Fransız kralı e, birinci birinci Jean şey birinci len vergileri arttırıyor. Hani halk vergilerle meşgul olsun da şey yapmasın diye. Artık vergiler de arttırınca diyor ki halk diyor ki ben senin yöneteceğin devleti tüküreyim. Nasıl bir devlet yönetiyorsun diye ayaklanıyorlar. Ve e, bu ihtilalle, 1804 yılında deva kadar devam ediyor bu ihtilal. Napolyon başa gelince olay son buluyor. İhtilali sonuçları şunlar. Ayrıcalıklar kaldırılıyor, eşitlik getiriliyor. Mutlak monarşi yıkılıyor, egemenliğin halka ait olduğu kabul ediliyor. E, milliyetçilik fikriyle imparatorluklar çöküş sürecine giriyor. Milli devletler kurulmaya başlanıyor ve yeni çağ bitiyor, yakın çağ başlıyor. Osmanlı Devleti'nin dağılmaktan kurtarma akımlarını bu videoda işlemeyeceğiz arkadaşlar. Onu sonraki videoda işleyeceğiz. Bu ihtilalin Osmanlı Devleti olumlu olumsuz sonuçları mutlaka olmuştur. Her devleti etkilemiştir demiştik ya. Sonuçta Osmanlı bünyesinde farklı milletlerden birçok insan bağırındıran bir imparatorluktu. Ve farklı millet, milletçilik akımıyla bu milletler Osmanlı'ya karşı ayaklanıyor. Ve e, bu devlet dağılmaya başlıyor. Olumlu yanı ise vatandaşlık hakları için yapılan çalışmalar olumlu yanları olarak gösterilebiliyor. Örneğin tanzimat fermanı, ıslahat fermanı, birinci ve ikinci meşrutiyet. Fakat bunlar bize bir yarar sağlıyor mu? İşte orası tartışılır. E, böyle Osmanlı'nın fikir akımlarından kurtarma çabalarını sonraki videoda işleyeceğiz arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.